Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Agust D'nin Official Teaser'lı bir tane şarkısını izleyeceğiz. De şarkısı Korece yazıyor, ne olduğunu bilmiyorum. İlginç. Asıl title'ı bu galiba. Yani dediğim gibi çok fazla takip edemiyorum genel olarak bütün grupları. Az böyle bildiğim kadarıyla falan bakıyorum. Neyse bakalım abi, Kilidini aç demiş anlamı bu arada. Ana şarkısı bu olması lazım sanırım. Let's go'layalım bakalım abi. Teaser. Wow, oh, wow, wow. Bu ne prodüksiyon lan? Direkt bir saniyeden belli zaten ne kadar iyi oldu. Allah Allah. Bu ne? Çeteli meteli? Peki. Uuu. Kardeşim kimin hesabını sormaya gidiyoruz?
또 다른 해금.
Ne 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 de niye birilerini, birilerini öldürüyoruz kanka? <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum yemin ediyorum bak, benim içimdeki SUGA bu abi. Tatlı gözükür böyle, tamam mı? Sempatik gözükür ama benim için SUGA Devil SUGA abi. Kötü SUGA. <laughs> Bak normalde Dash da biraz vardı bu. Buradaki hali ekstra bir daha şey duruyor. Kötü duruyor. <laughs> Wow. Uuu. Arkadakiler kim? Onların adamları. Vay. Okey. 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 Öldürmelik mi lan? Huh. Wow. Bayağı beklentim yüksek bu arada. Heyecanlandım lan. Ne zaman çıkıyor bunun şarkısı? Aa, yirmi bir. İki gün sonra. <laughs> Neyse videonun son diyelim. Daha fazla Agust D hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.